Yok. Bir tercih tur atacağım ben. Anne nereye tur atacaksın? Gezme zamanı mı ya? Aa, şu parkta bir tercih tur atayım geleyim Emre. Vallahi Senin var. tur atman tam bir buçuk saat tamam mı? Yok vallahi 500 yarın. 500 da, kişiyle dakika tohalaşman. Dakika çıksın gelirim. Hemen Yoo, gelirim. Yok 500 kişiyle bulaşman senin. Allah orusun, Allah belasını versin. Bir de o başıma bel oldu. Benim kıştan <laughs> satın çıkamadıydım. Tansiyondan ölüyordum, satın çıkamıyordum. Emre yok bir şey. Vallahi atarım Emre. Ver la. Anahtarı vermem anne. Çıkamam. Aa bak millet bize bakıyor bak. Anahtarı da vermem. Emre Puanım akıllısın. <laughs> ver kırpalım. Polise ihbar ederim seni. Ben üç tane kişi. Görüyor musun teyze? İlla dışarı çıkacağım diye ekmeğe <laughs> ben alıyorum. Aa o da diyorum. çıkmış. <laughs> bana Vallahi. Ben de, ben de Bize bir şey olmaz. Yok. Ha bir şey olmaz çarpmam. bize. He vallahi. Bakalım. Yok senin günlük 15 dakika dışarı çıkma hakkın var. O da ne abi yok Kapının Gülüyor önüne. Gülsür paçası şuna söyle kız benim kapı Üç dört gündür içeride kaldım. Biz kurcum <laughs> Спасибо.